Ndiaye. Onyekuru'ya doğru göndermek istedi. Douglas girdi araya. Demir Grup Sivasspor atağı. Douglas pasını verdi. Robinho karşı karşıya. Robinho vurdu, golünü attı. Robinho. dokuzuncu dakika. Demir Grup Sivasspor bir sıfır önde İstanbul'da. Robinho. İlk kez geldi, etkili geldi, golü buldu. Nagatomo. Onyekuru. Vücut hareketi. Kurtardı rakibinden. Onyekuru baktı içeriye. Onyekuru pasını verdi. Belhanda koştu. Belhanda. Hakeme bakıyor Galatasaraylı oyuncular. Evet, VAR'a bakacağım dedi. Pozisyonu izledi. VAR'da izledim. Karar penaltı diyor. İşaretini verdi. Eren geldi. Eren vurdu, golünü attı. Eren derdi yok. Galatasaray bir, Demir Grup Sivasspor bir. Eren. Orta geliyor. İçeriye doğru. Maicon'a gelmedi. Ndiaye. Bir çalım Ndiaye'den, bir çalım da Ndiaye pasını verdi. Feghouli karşı karşıya. Feghouli gol! Feghouli! otuzuncu dakika Feghouli Galatasaray öne geçiyor. Torje. Sağlık ekibini oyun alanına çağırdı Halil Umut Meler. Serbest vuruşu Demir Grup Sivasspor lehine verdi ama Robinho. Robinho pasını verdi. Douglas hareketlendi Muslera. Douglas. Douglas. Douglas pasını verdi. Robinho. Robinho gol! Robinho! Mükemmel bir gol attı. Robinho. Fernando. Fernando pasını verdi Onyekuru. Karşı karşıya. Onyekuru gol! Bayrak kalktı. Bayrak kalktı. VAR'la konuşuyor. VAR'da karar gol diyor. VAR'da incelendi Galatasaray ikinci yarının başında. Onyekuru ile öne geçiyor. Onyekuru hareketlendi. Onyekuru topu aldı rakibi alanın ortasında. Onyekuru tek başına gidiyor. Onyekuru iki oyuncunun arasından çıkmaya çalışıyor. Onyekuru. Savunma dikkatli.
Muhammed. Gabriel Torje. Şimdi savunmanın arkasına. Hakan ceza sahasında. Hakan vurdu Muslera. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Feghouli önüne istedi. Mariano'nun pası. Belhanda pasını verdi Eren. Gol atamadı. Onyekuru gol! Gol! Onyekuru. Eren vuramadı. Onyekuru golü attı. Türk Telekom'da Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Onyekuru. Feghouli ceza sahasına doğru. Çok enteresan. Bir anda elini kaldırdı Galatasaraylı futbolcular. Direkten döndü. Galatasaraylı futbolcular elini kaldırdı orada. Maç bitti. Halil Umut Meler son düdüğü çalıyor. Galatasaray Demir Grup Sivasspor'u dört iki mağlup ediyor İstanbul'da.